Yok anam tövbe, bir daha içmem. Ay şu kadarcık içtim ama yine de baş ağrısı yaptı. Of. Baban nerede?
Yürüyüşe çıktı. Sen de biraz hava alsan iyi gelir.
Hiç halim yok.
Anne, bugün Oğuz'la alışverişe çıkacağız biliyorsunuz. Özellikle istediğiniz bir şey var mı? Ne aldırayım Leyla'ya?
Bilmem.
Bir tane pranga aldır, zincir.
Aa evet, altın zincir aldırayım, iyi hatırlattın.
Sana eğlence çıktı değil mi? Nasıl da mutlu oluyorsun böyle durumlardan.
Yine başlıyoruz galiba.
Ay susun Allah aşkına. Ay, huzursuzluk çıkarmayın. Kafam kazan gibi zaten. Ah. Babanız geldi.
Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk. Annen kalktı mı?
Evet.
Hoş geldin Ali Rıza Bey. Soğuk değil mi dışarısı?
İyi.
Baba, annem dün geceyi anlata anlata bitiremiyor. Gerçekten Metin Şentürk'le şarkı mı söyledin sen?
Hayır.
Aa ne var? Anlattım işte. Ay çocuklar görseniz öyle içten öyle samimi bir çocuk ki.
Ne güzel. E nasılsa artık tanışıyorsunuz. Düğüne de davet ederiz. E, rica edersek orada da şarkı söyler.
Düğün falan olmayacak.
Ay niye baba?
Bir de niye diye soruyor musunuz? Düğün olmayacak dedim.
Büyük bir şey değil. Bizimki gibi yaparız. Hem annem de görmek ister kızını.
Söyledim Hayriye. Böyle bir düşünceniz varsa aklınızdan çıkarın.
Ama yok canım, ne düşüncem olacak? Ay ben böyle bir şey mi söyledim Ferhunde? Aa, ne düğünü canım? Beni de zor durumda bırakıyorsun.
Ben alttan aldıkça, nasıl olsa anlaşılır diye sessiz kaldıkça bazı şeyler yanlış anlaşılıyor. Ne kadar unutulmuş olsa da ben hala bu evin babasıyım. Lütfen herkes lafını tartarak konuşsun. Adım atmadan önce basacağı yere dikkat etsin.